Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber, Yiğit kuzenimle beraber bisiklet sürüyoruz. Şöyle maskemi indireyim mi? Ha, evet, bisiklet sürüyoruz arkadaşlar. Merhaba Yiğit. <laughs> Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Evet, şu an çıktık yollara. Ben de şu an N G altı yüz elli var. Yiğit'te de bir tane bisiklet var. İsmi ne lan bisiklet?
Aro.
Aron diye bir tane bisiklet var. Yollara düştük abi. Saat göstereceğim, bekle.
Gösteriyorum ben.
Saat gecenin yedisi. yediyi kaç geçiyor? beş falan geçiyor.
kırk dört.
on iki geçiyor yediyi. yedi on iki geçiyor. Şu an yollara çıktık. Neyse. Öyle bir tur atacağız. Bunu video dökmek istedim. Bu serinin devamı için öyle bir güzel like'ınızı alırız. Ve kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda Bulancak olanlar bilir zaten. Petrol ofisini geçtik. Orman yolunda doğru şey. Bulancak orman yeri var. Orayı falan geçtik. Ee, şimdi videoyu yola falan göstereceğim.
Biraz var var.
Bağırım da nereye kadar vardı? Neyse, o zaman görüşürüz. Evet, şu an yoldayız. Lan Yiğit. <laughs> Yiğit'in bisikleti de güzel. Güzel de. Şöyle maskemi çekeyim de. Abi benim bisiklet N G altı yüz elli. Neden benim bisiklet değil aslında. Kiralık. Ha. Oğlum yoldan geçen adam bana baktı lan. Sanki burada şey yapıyoruz anasını satayım. Böyle yolu göstereyim. Zaten Bulancak'ta da full galeri var abi. Bu ne anasını?
Ben bir basıyorum geliyor.
Sen bir bas gel. Şaka da oğlum, beni bekle lan. Benim bisiklet kiralık olduğu için basamıyorum. Bassam basarım da işte. Bisiklet, şu an vites atmam yasak benim. Vitesleri bozuk herhalde bunun. Lan pezevenk git, beklesene abi. Yiğit her zamanki gibi yavşak olduğu için yine beklemiyor beni. Şöyle görüyorsunuz. He? Arkandan var ya bir sövdüm, bir sövdüm. <laughs> Şaka yaptım, şaka. Abi. Bisiklet sürmek acayip güzel. Bir de hava böyle hafif yağmur yağdı. Sabah yağmur yağdı. O yüzden daha çok güzel amına koyayım. Kim kimi koparıyor kendi payına. <laughs> Neyse, söylemek istemiyorum. Şu an hastaneye geldik. Hastane yolundayız şu an. Ah. Abi şimdiden yoruldum lan. Ah. Yiğit, sen de video çekecek mi? He? Niye? Şu an çok yollara giriyoruz ha Yiğit. Tikmeseler bari bizi he?
Bir ara yine yapıyorduk da normal bir şekilde sürüyorduk.
<laughs> Ama bir gün o zaman sabah da buraya gelmiştik.
Ya, evet evet benim tekerlek kaldırımı tek tek kaldır. <coughs> Bir konuşamadım.
<laughs>
Kaldırımın kenarına sürttü. Bir baktım hava gidiyor.
Bunlar da ışık olmadığı için pek gösteremiyorum size. Heh.
Arkadan.
Feneri açıp ışık tutsan diyeceğim.
Oğlum öyle çocuklar. <laughs> Arkadan araba geliyor.
<laughs> Keşke videoda feneri açık tutsaydım ben.
Bulancak'ın vazgeçilmezi Doğan abi.
Oğlum bir yolu
Yolu gösteriyorum sana oğlum.
yolu gösterdim oğlum.
Biz ne yapıyoruz? Biz ne yapıyoruz abi? He? Yolu gösteriyoruz. Mis gibi yol işte. Hadi. Belediye asfalt taşıyor, biz geçiyoruz işte. Oğlum. Şu anda yollar güzel de tikmeseler bari. <laughs> Hadi gel biraz hızdan gidelim. Haydi haydi hızlan.
Nereden?
Bir de ben tekerle sürüyorum oğlum. He? Düz düz. Abi tekerle sürmek ayrı şey. Ananı. <laughs> Şu an frene bassam var hiçbir şey olmaz ha. Ancak yapışırım öne doğru.
Hızlanmak mı? Göbek atın.
<laughs> Yiğit lafı da soktu hemen iki dakikada. Hızlanmak mı göbek adım he? Oğlum millet bize niye bakıyorlar? Bir vlog işte anasını satayım. Bu vlogun neyi var? Bak bak yavşak gitti var hemen bastı gitti. Oğlum insan bekler lan. Oğlum biz nereye gidiyoruz lan? Bizi burada tikmeseler bari. Bilmiyorum bizi burada tikmeseler bari kaç defa söyledim ama. Boyuna söylüyorum anasını satayım. Yok yok bu taraf. Ha bir de yavaş git ya.
Oğlum hızlan dedin hızlan da öyle.
Oğlum onlar ne yapıyor lan ileride?
Ne bileyim.
Kamerada gözükmüyor ama pek. Bizi tikmesinler.
Ne bileyim oğlum.
Burada da hep tikmesinler diyor be. <laughs> Tikmesinler.
Ben direkt ben direkt basarım oğlum. <laughs>
Ka sen işte yavaşlarsın oğlum. Burada köpek görse ka kaçıracak, ka kaçmak yer yok anasını. Ben de mesela ben bir de satamıyorum ha şu an.
Ha?
Bir de satamıyorum.
Niye?
Zincir atıyor.
Ha.
O yüzden.
Bir tek birisi ne?
Yok şu an bir de bir de dedim de. Herhalde oğlum. Bir de suçta.
Ha.
Çok basamıyorum, nefes nefese kaldım lan. Ananı avradım. Yoruldum anasını satayım. Baba yapıştır.
Soldan gidek mi?
Yok yok oğlum ben bu yolları bırakmam. He ne yaparız? Geri dönüşte manzaraya karşı gideriz. Öyle ayrı güzel olur.
Kaç dakika olmuş?
Dakikasını ne yapacaksın? Dört buçuk. Heh.
Biraz daha gidek de oradan aşağı gidelim.
O zaman yol bitiyor baksana oğlum, yollar ne kadar kötü lan.
Yol bitti galiba.
Yok yok bitmedi de. Oğlum ileride yol var mı ki ne acaba? Yolda gözükmüyor anasını satayım. Oğlum köpek falan çıkmasın.
Oğlum bizi burada derler geri döner.
Gel gel yavaş gel. Oğlum bayağı şey tekin yollar. Bizi burada tikmezlerse iyi arkadaşlar. <laughs> Oğlum.
Gel gel, orada adam var gördüm. Yine karanlığa girdik, anlamadım gitti anasını. Oğlum biz orada ne kadar karanlık var lan. Var her taraf karanlık anasını satayım. Şu an önümü göremiyorum anasını satayım. Önümde ne var onu da bilmiyorum. Bir çukur olsa var ya nane gedek anasını satayım. Evet, yol gidiyor ileri doğru.
Ha?
Yol devam ediyor.
Yok oğlum soldan gidelim.
Gel gel.
Oğlum vallahi isteyecekler ha.
Gel ileride döneriz kanka. Oğlum amma korkuyor. Gel işte ya. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz dedikten sonra beş dakika sonra. Ananı satayım. Kaç kaç. <laughs> Hayır TikTok'ta var, ay Instagram'da var ya.
Ha.
Ee, daireler nasıl pahalı ya. Ben üç yüze daire buldum diye. Sonra bir çıkıyor balkona ta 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 çatışma oluyor. Oğlum biz nereye gidiyoruz Yiğit?
Geri.
Gel gel ben burayı biliyorum gel.
Buraya gel oğlum. Geri.
Bakayım fener yakabilecek miyim? Dur. Videoyu durdurayım da öyle bir fener yakayım. Arkadaşlar şu an fener yakmaya çalışıyorum da fener yakamadım.
Ben açık.
Sen aç diyeceğim mi? Aç hadi sen. Oğlum yol çok kötü lan. Karanlık hep.
İşte.
Bir geldiğimiz yola bakın. Bir de gittiğimiz yola bakın. Kapkaranlık abi. Önümüzü göremiyoruz ya.
Yetiyor mu?
Yetmiyor ama olsun aydınlatacağız artık. Yapacak bir şey yok.
Tamam. Hadi bekle bir. Ha, tamam haydi.
Oğlum seni falan hiç aydınlatma lan. Kanka köpek falan çıkar bak ben korkuyorum köpekten.
Tamam daha işte geri dönüyorum diyorum. Sen de köpek falan çıkartıyorsun, devam ediyorsun.
Hızlı gidelim. İleride ne var oğlum? İleri göremiyoruz ki. Aa, aydınlık var kanka ileride. Gel hızlı gidelim. Haydi hızlan. Heh tamam. Oh be. Gel gel aydınlık. Oğlum biz nereye geldik lan? Ye. Nereye geldik biliyor musun?
Ne?
Nereye geldik biliyor musun?
Nereye?
Hani Giresun'a giden yol var ya. Biliyorsun zaten oraya. Oraya geldik amına.
Feneri kapatayım.
Şimdi kapat.
Amına koyayım gidiyorum.
<laughs> Şimdi hepsi.
Benim fren çok tutmuyor.
Ah.
İkisi birden tutuyor.
O abi. Abi şu yola bakın. Kapkaranlık yine bir şey ya.
Ana o bizim abi değil mi lan orada gördüğümüz?
Hangi abi?
Orada.
Herhalde oydu. Dön.
Veya farklı.
Ay şimdi bu yol nereye gidiyor lan?
He oraya çıkacak lan.
Oğlum sen de çıkamayız ki. Ben çıkarım, benim bisiklet hafif. Ne sen?
Benim, benim bisiklet hafif diye çıkmıyor.
Sende vites yok, o sıkıntı var.
Haydi geri dönelim. Yavaş.
Şu an geri dönüyoruz arkadaşlar. Şu an kendimi gösteriyorum.
Oh, gidiyordum az daha.
He?
Az daha gidiyordum.
Abi.
Kaç dakika oldu?
Bilmiyorum. Şu an yola çıktık.
Yolu gösteriyorum lan.
Şu an kendimi gösteriyor.
O ne zaman gösteriyor?
Şimdi birazdan.
Anana lan gidiyorum ben önümden çık.
Aynen şu an asfaltta. <laughs>
Önümden
<laughs> Hadi yerler. Evet şu an asfalta çıktık. Sonunda be. Anasını satayım. Al bak bak zıplıyor zıplıyor. Oğlum niye zıplıyorsun lan? Şu an asfalttayız. Oğlum ne bağırıyorsun? Az bekle, kamerayı değiştir. Bağırsana Yiğit. Bir daha bağırsana. Bir daha bağırsana. <laughs> Hadi zıpla ya, zıpla zıpla. Az zıpla zıpla. <laughs> Kardeşim mermiye mi başladı la? Ama artık tek elle ne kadar manevra yapabiliyorsa yapacağım. Çünkü zor. Onları satayım o ne lan? Tamam bir şey yokmuş ya. Hacı. Bakkal var mı la buralarda? Yiğit. Bakkal bakkal. Oğlum acayip susadım arkadaşlar şu an. Bakkal kanka. He?
Ben ne yapacağım?
Oğlum bir susadım. Su falan kola falan al kanka. Bura bir falan. Ne alacağız?
Ne bileyim.
Ne yapıyorsun lan kedi?
Ben çok güzel yol
Oğlum böyle gösteriyor.
Ne gösteriyorum? Ben bir tane çikolata alabilir miyim?
Al tabi oğlum. Ne istiyorsun kanka? Güzel.
Her şey.
Her şeyi. <laughs> Sanki her şeyi alma videosu yapıyoruz ya.
<laughs>
Hadi ne istiyorsun?
Bu ya.
Ya ne bileyim dokuz lira şey alıyorsun ya.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Alay su istemiyorum hocam sen.
Ben başka bir şey al. Oğlum istediğini al lan, tek su alma.
Yok yok.
Oğlum içecek al lan. İstediğini al.
Ben sana bir elmalı ıı, almam.
Al. Ben ben dedim al aldım lan.
Ben Allah bu, buraya koyarım düşersin.
Kanka şu an telefonu açtım dur.
Başlat.
Çek. Şu an içecekleri aldık da. Bir elimle içecek tutuyorum zaten. Diğerine telefonu tutuyorum. Zor baya. Haydi Yiğit. Bu arada iki fresh aldık. Ben bir sakız aldım. Bir çikolata aldım. dokuz buçuk T L girdi götümüze. Olsun ama. Haydi. Haydi. Güzel yollara girdik ya. Bir de şurada mont olmasa var ya şu an bayağı terledim çünkü. Hava sıcak. Sıcak değil, serin de ilk başta. Ne zaman bisiklet sürmeye başladım ama ananı satayım. Az siktir ya. Şöyle bir şey döküldü amına. Neyse olsun, sorun değil.
Haydi. Ne oldu? <laughs> O zaman görüşürüz, görüşürüz arkadaşlar. Birazdan çıkacağız zaten yola. Şunları bir içelim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve kanala abone olursunuz. Biz birazcık daha süreceğiz. Ve videoyu da burada kapatarak artık. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Kardeş, şu anda bir şey kalmış.
Sizi seviyorum. <laughs> Ne kalmış oğlum?
<laughs> Nerede dayı? İşte tam şurada. <laughs>
<laughs> Yiğit ve esprileri. Oğlum hayır lan atarım bak aşağı. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.